Yeni yıl artık yeni eğitim öğretim yılımız başladı. 2022-2023 eğitim öğretim yılı hepimize hayırlı olsun. Hepiniz okulunuza tekrar kavuştunuz. Hoş geldiniz.
Çok iyi. Kardeşimle beraber oyunlar oynuyorum, dersleri yapıyorum. Beraber eğleniyoruz okulda. Onun takıldığı soruları ben ona söylüyorum. Bu kadar. Bizi karıştırıp ismimizi soruyorlar. İsmimizi soruyorlar. Diyorlar ki maske takın, maske adınızı yazın.
Yani adım Toprak, soyadım da Ünlü. Yani okulun açılışı bana çok seviyorum okulu zaten. Okulu seven kişi de yoktur yani. Okulu seven kişiler zaten okulda çok eğleniyor. Yani arkadaşlarımla oynuyorum yani. Öğretmenim bana ders anlatıyor. İşte onlar anlatırken de yani çok eğleniyorum yani.
Peki ikizinle karıştırıyorlar mı seni hiç arada?
Evet, karıştır karıştır. İngilizce öğretmenim bana bazen Rüzgar diyor. Ben Toprak'ım diyorum. Öyle diyorum. Sürekli karıştırıyor beni. Karıştırdığı için sürekli Rüzgar bana İngilizce öğretmeni Rüzgar diyor. Yani aslında ben Toprak'ım ama karıştırıyor.
2022-2023 eğitim öğretim yılında okulumuzda 805 öğrenciyle eğitim öğretime başladık. Bunların da 16 tanesi ikiz öğrencilerden oluşuyor. Yani toplamda 32 tane ikiz öğrencimiz var okulumuzda. Yeni eğitim öğretim yılının tüm Türkiye'de eğitim çalışanlarına, öğrencilerimize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Neden özlediniz okulu? Hı? Neden?
Herkese neden diye soruluyor.
Sadece soruluyor.
Hayır, ben de onu demiyorum. Herkese soruluyor ama kimse cevap vermiyor.
Teneffüse çıkıyoruz çocuklar.